Herkese merhabalar. Bugün sizlere çilekli dondurmalı şahane bir frozen yapıyoruz. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. Öncelikle ben şöyle hem çilek hem de muz daha önce dondurmuştum arkadaşlar. Dondurulmuş çilek ve muza ihtiyacınız var ve kişi sayısına göre yapmanızı tavsiye ederim. Ben yaklaşık 10 adet çilek kullandım dondurulmuş ve 5-6 dilim böyle gördüğünüz gibi küçük küçük doğranmış şekilde dondurulmuş muz kullandım. Şu şekilde meyve sıkma aparatınız varsa onunla yapabilirsiniz. Eğer ki yoksa rondoyla da çekebilirsiniz. Şimdi güzelce makinemin içerisine koyuyorum. Ardından içerisine dondurma koyacağım. Şimdi 2 top kadar böyle dondurma koyuyorum içerisine. Ve isteğe bağlı olarak bal koyabilirsiniz veya toz şeker koyabilirsiniz. Fakat ben şeker kullanmak istemediğim için şöyle bir tatlı kaşığına yakın bal kullandım. Ve yeteri miktarda süt koymanızı tavsiye ederim. Sütü de öncelikle ben bir su bardağına yakın koyuyorum. Çektikten sonra kıvamına göre ekleme yaptım. Sütümü koyup rondodan çekiyorum. Ve isteğe bağlı olarak buz ekliyorsunuz arkadaşlar sonrasında. Ben buz da ekledim bu arada. Buzumu da ekledikten sonra tekrar makinamı çalıştırıyorum ve güzelce çektikten sonra kıvamına bakıyorum arkadaşlar. İstediğiniz kıvama geldikten sonra artık makineden çekme işlemini durduruyorsunuz. Ve daha sonra bardağımızı güzelce çikolatalı sosla isteğe bağlı olarak süslüyoruz. Ve bana çok sorulan sorulardan bir şurupla nasıl yapılıyordu? En altına gördüğünüz gibi şöyle birer tatlı kaşığı kadar şurup koydum. Ve hazırlamış olduğumuz çilekli frozen'ımızı üzerine dökerek ardından en üstüne tabii ki krem şanti koyuyorum ben süsleme amaçlı. Sizler istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde cam pipetlerimi de kenarına takarak sunumumu yapıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli ve çok güzel bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bu yaz aylarında şahane böyle buz gibi içebileceğiniz bir içecek tarifi verdim sizlere. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.